Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz mega kutu açacağız. Şunu alalım. Eğer bu videoya on beş bin like gelirse beni sevindirmiş olarsınız ve mega kutu. Bastım. beş yazdı. Arkadaşlar yani beş benim hesabımda hiç çıktığı zaman bir var. Hiç çıkmıyor yani. Bakın şimdi. Efsanevi çıkarma oranında ya aksesuar bile vermiyor, anladınız mı? Keşke aksesuar verseydi bile. Ve biz arkadaşlar Edgar için biriktiriyoruz bunları. Hmm, Edgar sabah yarın gelecek. Ve o bir hesabımıza kutu açalım. Evet arkadaşlar, <laughs> en şanslı hesabımla karşınızdayım. Bu benim harbiden en şanslı hesabım. Yani mesela kupasına baksanıza iki bin çıkan karakterler Bibi var, Crow var, Jade'leri var. Evet, şimdi sessiz kutudan başlayalım. Şey çıkmadı tabii ki de. Şimdi çıkma oranı dört yüz yediye düşmüş. Bayağı bayağı düşmüş. Ya da mega kutu. Bundan da beş yazdı. O bir hesabıma çıkıp geliyorum. Arkadaşlar az önce en şanslı hesabıma böyle çıkmadı. Yani acaba Supercell ayarlıyor mu? Yani karakter çıkacak, çıkmasa falan diye. Yani böyle bir şey yapacağız şimdi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor lan? Ne oluyor baba? Şimdi min oluyor. Bay bay. Çıkmadan da bunda bay bay. Şimdi bu da benim hesabım. İkinci hesabım. Bunda pen falan var. Şimdi bu ikisini de kabul edelim. Şimdi buradan kim olsun? Yani fazla bir şey istemiyorum. Mesela Piper olsun. Piper'ı böyle böyle basalım. Bir çıkış. İnşallah Piper çıkar ve o zaman hilemi bulmuş oluruz. Piper nerede oğlum? Piper neredesin? Piper. Piper nerede lan? Dynamike. Oğlum Piper nerede? Şimdi bu, bu, bu değil, şu değil, şu değil, şu değil. Şunlar da değil. Piper bu falan falan benden. Böyle bastık. Şimdi böyle Supercell aldatmak için böyle bir şeyler yapıyoruz. Ama olmayacak, garanti veriyorum. Şimdi buradan Piper Böyle yazıyoruz. Basıyoruz. Ve geliyoruz şunu. Ve geliyoruz markete. Kutu açtık. beş yazdı. Ya Supercell ayarlıyor ya. Yani bence bayağı bayağı ayarlıyor hem de. Öteki hesabımıza geçip geliyorum. Arkadaşlar şu hesabıma da geçtim. Geliyorum, açılsın bir. Açıldı. Bu hesabımızda bayağı bayağı aksesuar falan var. Ee, evet ve kutu inşallah verirsin. yedi yazdı. Arkadaşlar yedi yazdı. Arkadaşlar yedi. Hayatımda hiç defa. Arkadaşlar yedi yazdı. Arkadaşlar yedi yazdı. Arkadaşlar yedi. Bastım kısa. Şuna bastım. Bas. Peri çıktı. Oha. Ne oluyor arkadaşlar? yedi yazdı. Dakika dört. Oha, yedi yazdı arkadaşlar. En sevdiğim hesap şu oldu ama. <laughs> Beşinci hesaba geçip geliyor. Arkadaşlar beşinci hesabım. Burada da mega var. Ve ho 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 Supercell. beş olsun ya. İstiyor hepsinden beş yazsın artık. Şimdi bu şu hesap. Beş yazdı. Şimdi yine başka bir hesaba geliyorum. Vay hesabım var ya. Hesabım şey yok. Sandım var ya. Kaç karakter var ya? Altı karakter mi? Bundan sonra son bir hesabım kaldı arkadaşlar. Hayatımın en şanslı videosuydu bu arada. Şimdi buradan mega yapıştır baba. Oo. Oha çıktı lan. Penny ne oluyor lan? Tüm hesaba Penny veriyor adam. Oha. Dostlar bu da sonuncu hesap. Bayaqlar yeddi yazmıştı. Yani videoda özü gördük. Bu da sonuncu hesap. Bunun da kutusunu açaq. Kutu. Ham bütün hesap beş yazdı. dört çıxa bilər. Poco. Bu da iki yüz jeton katlayıcı.
Yani hayatımın en şanslı videosu diyebilirim. Diyebilirim. Evet, video bitti. Video hoşunuza gelirse like atmayı, hoşunuza gelmezse dislike atmayı unutmayın. Sağ olun.